Merhabalar, Selin Erdem ben. Yaklaşık 2-2,5 ay öncesi bir operasyon geçirdim. Ön çapraz bağ ve iç menisküsümde ciddi bir yırtık oluştu. Operasyonumdan sonra sancılı bir süreç geçirdim tabii. Yürüme, kendi ihtiyaçlarını karşılayamama gibi problemler yaşıyordum. Doktorum yoğun bir fizyoterapi süreci önerdi. Ben de o arada Romatem'le tanıştım. Fakat fizyoterapi ile birlikte bunları teker teker aşmaya başladık. Tekerlekli sandalyeyle hareket edebiliyorken daha sonrasında koltuk değneklerine geçiş yapabildim. Daha sonrasında yine sıkı bir fizyoterapi seansı sonrasında yaklaşık bir ay, 1,5 ay sonrasında artık koltuk değneklerimi de tamamen atmıştım. Şu anda güçlendirme çalışmaları yapıyoruz. En önemlisi tek başıma yürüyebiliyorum. Hiçbir sorun, sıkıntı yaşamıyorum. Kendi ihtiyaçlarımı kendim görebiliyorum. Fizyoterapinin bu konuda kesinlikle çok büyük etkisi oldu. Çalışmalarımıza halen devam ediyoruz. Ben dediğim gibi tekerlekli sandalyeyle girdiğim bu merkezden artık yürüyerek çıkabiliyorum. Gelişlerde ve gidişlerde başka kimsenin yardımına ihtiyaç duymadan araba kullanarak gelebiliyorum. Evet, zor bir süreç kesinlikle ama fizyoterapinizi ihmal etmezseniz kesinlikle atlatıyorsunuz.